Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, yeni bir etkinlik geldi biliyorsunuz. Baby Shark etkinliği. Etkinliği tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi günlük görevler var. Bu günlük görevleri yapınca ortalama bir günde dokuz tane bu bebek köpek balığından topluyorsunuz Baby Shark'tan. Bu etkinliğin süresi yaklaşık bir aydan biraz az, yirmi sekiz gün falan arkadaşlar. Yani günde dokuz tane toplasanız on günde doksan, yirmi günde yüz seksen bu bebek köpek balığından toplayıp kıyafeti alabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne bir de böyle bir dans veriyor. Baby Shark dansı. Bu dansı da alabilirsiniz otuz puana. Ne isterseniz onu alın. Bir tane de bu kalıcı kıyafeti veriyor gördüğünüz gibi. Baby Shark kıyafeti. Resmi işbirliği bu. Kızların seveceği bir kıyafet gibi duruyor. Toplamak isteyen bu şekilde toplayabilir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.